Çalışmalarınızda dişliler lazım olabilir veya oyuncak motorlarda, oyuncak arabalarda dişliler kırılabiliyor. Onların aynısını yapmak isteyebilirsiniz. üç boyutlu yazıcınızdan hemen kendiniz dişinizi üretip basabilirsiniz. Nasıl bir dişli üreteceğimizi bu dersimizde sizlere göstereceğim. Yeni bir tasarım oluştur diyoruz. Buradan proje adıma dişli üretimi diyeceğim. Programımızda hazır dişliler var. Bunları bulmak için tümü kısmına giriyorum. Daha sonra buradan sayfaları geçtiğimiz zaman önümüze hazır dişliler gelecektir. Bakın burada kırmızı bir dişlimiz var. Yani ne tür dişliniz varsa ona göre buradan seçmeniz gerekiyor. Ben şu şekilde lazım olabilecek dişlileri getireyim size. Bakın burada akslar da varmış. Bu kadar yeterli sanırım. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Birincisi, bakın burada hemen seçenekler geldi. Diş sayısı şu an sekiz, iki, dört, altı, sekiz. Diyelim ki sizin dişliniz on tane yer alıyor. Hemen ne yapacaksınız? on diyeceksiniz. Daha sonra burada diş tabanı genişliği var. Bunların hepsini ayarlayarak bakın dişlerin yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Göbek genişliği. Bunların hepsini kırılan dişliniz varsa ölçeceksiniz. Ona göre birebir aynısını şekil olarak yapmaya çalışacaksınız. Çok farklı dişliler var çünkü. Bakın şu şekilde. Buna göre ayarlayabiliyorsunuz. Bakın döndürebiliyorsunuz. Hafif döndü. Biraz daha aşağıda şeklimiz yok. Bunun gibi hepsinde ayarlarınızı yapabilirsiniz. Birebir dişlinizi de elde edebilirsiniz. Tabii kendi dişlinizi de üretebilirsiniz. Ancak iki tane dişli yapmanız gerekebilir. Dişliler birbirini döndürecek çünkü. E bu sefer de iki dişlinin birisi küçük birisi büyük olması lazım. E, diş aralıkları birbirine yetecek mi yetmeyecek mi? Mesela bunun kopyasını çıkartayım. Şöyle yukarıdan. Bakın şöyle birbirlerini döndürebilir. Buradan geçerken deyip diğer kısmı getirebilir. Tabi bunu biraz küçük yapmak isteyebilirsiniz. İşte bu küçük olduğu zaman belli bir oranda, yani buradan girmesi ve dönmesi, tabii ki bunun diş sayısının farklı olması gerekiyor. Bunun tabii matematiksel olarak hesapları var. Ben bunlara değinmeyeceğim. Sadece dişli nasıl oluşturulur ondan bahsedeceğim. Amacımız çünkü sadece dişli nasıl üretilir onu anlatmak. Tekrar buraya gelelim.
Mesela diş sayımızı arttıralım. Biraz fazla olsun. Diş sayısı arttıkça dişlimiz de büyüyor. Ona göre kendiniz zaten ayarınızı yaparsınız. Şu şekilde oluştu. Buradan yine geldiğimiz zaman yüksekliğini bakın dört şeklinde ayarlamış. Siz de diyelim altı ise altı yaparsınız yüksekliğini. Veya otuz sekiz nokta otuz sekiz demiş. Buradan biraz daha büyütebiliriz. Şöyle yapalım. Burayı elli yapalım. Şurayı da elli yapalım. elliye elli olsun. İsterseniz dişlinizde bir boşlukta bırakabilirsiniz. Buradan temel şekillerden silindiri alabiliriz. Şu merkezine getirebiliriz. Tam orta noktasında. Yaklaşık orta noktasında da dört olsun. Şöyle yapalım. dört milim merkezi olsun. yirmi. Şuradan da dört alıyorum. Evet, bakın sadece sayıları değiştirdim. Tam bunu merkezine getirmem lazım. Peki merkezini nasıl bulacağım? Bunun için de bir kolaylık var. İkisini şöyle seçiyorsunuz. Bakın burada hizala bölümü var. Buraya bastığım zaman bakın şurada kenarın tam orta noktası. Basıyorum. Buradan orta noktayı aldı. Burada bakın şu kenarın orta noktası. Buraya da bastım. Yukarıdan baktığımız zaman şu an tam orta noktası karşımıza gelmiş bulunmakta. Tabii şu şekilde yapmıyoruz burada. Ee, şu an tabii bu aşağıda kırmızı yükselmediği için biraz sonra onu da anlatayım. Şöyle yaptıktan sonra bunun içini boş diyelim. Delik oluşturalım. Sonra gruplandıralım. Ve şu an merkezini de boşaltmış oldum. Bunu rahat bir şekilde kullanabilirim. Buradan geri alalım. Mesela şunu e, silindirimizin tam orta noktasını alalım. Mesela silindir dursun diyelim. Nasıl yapacağız? Bu yüksekliğimiz yirmi. Diyelim ki bize on milimetre yeter. Ya da şöyle biraz fazla alayım. on dört. Bu silindirin şu e, yukarı çıkması gerekiyor. Şöyle tam orta noktasına. Bunu iki saat böyle uğraşmayacağım. Matematik hesap yapmayacağım. Bunu seçtikten sonra hizala diyorum tekrar. Şimdi yüksekliği bakın tam orta noktasına hemen geldi. Dikkat ederseniz şu kenarın orta noktası oldu. Zaten bunları ayarlamıştım biraz önce. Bura yüksekliğin de orta noktası oldu. Şimdi baktığımız zaman şöyle tam şöyle ortaladığını görebiliyoruz. Bu şekilde çıktı alabiliriz. Tabii ne kadar verimli olabilir o da ayrı bir mesele. Çünkü üç boyutlu yazıcı da şuradan basmaya başlayacak. Sonra buraya geldikten sonra etrafa doğru gidecek. Bunlara dikkat edelim. O yüzden basarken de biraz mantıklı basmak lazım. Yani isterseniz içini boş yaparsınız. E sonradan sadece bir silindir basıp da bunun üzerine ilave edebilirsiniz. Çünkü alttaki desteği Çok küçük kalacaktır. Bazı yazıcılarda destekli basabiliyorsunuz. Alt tarafta küçük destekler olabiliyor. O şekilde ayar yaparsanız sağlam olabilir tabii ki. Ona bir şey diyemem. Sizler de bundan sonra artık dişlilerinizi üretebilir ve kendiniz basabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.